Evet sayın seyirciler, Bektaş Gıda Pazarı'ndayız. Bektaş Gıda Pazarı'nda yok yok. Bilhassa sebze ve meyve ağırlıklı güzel market. Evet, afiyetler, bal şekerler olsun. İyi Ramazanlar. Allah kabul etsin. Bir girelim bakalım Bektaş Gıda Pazarı'na. Neler var? Sebze meyve haricinde her şey var burada. Bakın. Bak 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 bak. Cengiz Baba her şeyi düşünmüş. Cengiz kardeşim her şeyi düşünmüş. Güzel Girneli kardeşlerimiz için. Göster abi. Bak sebzelere bak. Taze taze. Taze taze. Tarladan markete. Bektaş markete. Tarladan Bektaş markete geliyor bunlar. Hepsi burada bak. Her şey var maşallah. Armut var. Portakal var. Elma var. Muz var. Hıyar var. Domates var. Fasulye var. Biber var. Kabak var. Patlıcan var. Lahana var. Soğan var. Her şey var. Ne istersen var. Yok yok burada. Her şey taze. Haydi bir dolaş bakayım şöyle marketi.
Bir ömür yetmez ki sana doymaya, ah be sevgilim. Bir hayat yetmez ki bir kıyısından başlasak aşkın bari. Benim gibiler sevmeyi sevenler her derdi çeker de ihanete gelemezler.
Bektaş Gıda Pazarı'nın bir de fırını var. Tertemiz. Tertemiz bakın. Hakikaten hepsi aslan gibi. Ekmekler burada. Ondan sonra güzel güzel simitler buradan. Başka neler çıkıyor buradan?
Sandviç ekmeği, köy ekmeği, diyet ekmeği, yani o şekil. O çeşitler arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun?
Poğaça, ekmek, simit, baklava.
Poğaça. Her sabah kaç tane çıkarıyorsun ekmek?
Ekmek 1100 tane.
1300.
1300.
Yalnız market için mi dışarısı için mi?
Sade Bektaşlara.
Maşallah Bektaş marketlerinde yalnız 1300. Bunu iki katladığın zaman 2600. Lezzet, lezzet. Bakayım, bakayım, bakayım şu ekmeğe. Allah Allah. Şuraya bak. Kapalı hem de kapalı. Tertemiz, hijyenik. Kutluyorum ben bizim Cengiz Baba'ya. Kutluyorum. Vallahi billahi. Bu kadar güzel, hijyenik böyle ekmeği alıyorsun hiç el değmeden. Simitler de böyle değil mi?
Simitler de abim.
Her şey güzel. Bakalım bir dön bakayım şöyle fırını bir görüm. Kaç katlı bu? Allah Allah. Beşko katlı. Bir çıkarışta kaç tane çıkarıyorsun ekmek?
Kaç? 80. Simit de koyuyoruz istersen. Simit bu. Ha, güzel. Evet. En büyük Bektaş.
Bektaş.
Patronumuzun adı
Cengiz.
Cengiz Topel Bektaş.
Cengiz Topel
Topel.
Bektaş.
Bektaş. Sevgiler, mutluluklar. Haydi bakalım. Hanımefendi merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz.
Her zaman buraya geliyor musunuz?
Evet.
Burada neler alıyorsunuz buradan?
Hemen hemen bütün ev ihtiyaçlarımızı buradan karşılıyoruz.
Ekonomi değil mi burası?
Evet.
Nasıl burası?
Çok güzel.
Çok güzel. Hem ekonomi, her şey taze ve ekonomi değil mi?
Evet.
Evet.
En büyük.
Bektaş.
Bektaş.
Buraya en büyük.
<laughs> Bektaş.
Bektaş.
Bektaş'a devam. Tekrar tekrar selam sevgiler. Bektaş Gıda Pazarı'ndan. Patronumuz da burada. Babamız da burada. Alemin babası. Şimdi baba güzel kardeşimize soracak. O böyle kısa yoldan anlatacak. Zaten biz gördük az önce neler yapıyor, neler ettiğini, neler edeceğini. Hakikaten bir fırını var içeride. 2600 ekmek. Oo ne demek maşallah. O kadar yiyorlar ekmeği burada. Hem de taze. Evet baba. Buyurun babanın yanına. Al sen de bu da. Baba sorar. Evet Cengiz Bey.
Yo estağfurullah ya. Cengiz Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol Müslüm Baba. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun.
Kaldırın.
İyi, iyi, güzel. Bektaş Gıda Pazarı. Karpuzdan. Efendime söyleyeyim. Fasulyesinden tut, patatesinden tut, soğanından tut. Ne ararsan var yani. Elma türlü.
Ya ayrıca müzisyen ha baba.
Her şey var.
Anlattım ya. Müzisyen.
Yiyecek, içecek.
Her şey.
Burada bulmak.
Gıda üzerine her şey.
Helal olsun sana. Vallahi tebrik ediyorum. Burası ne? Lapta oluyor değil mi burası?
Evet.
Siz nerelisiniz Cengiz Bey?
Kıbrıslıyız.
Kıbrıslısın. Vay be. Harika. Çok güzel. Ticari yanınızın sıra bir de müzisyen şeyiniz de var.
Biraz, biraz zevk yapıyoruz.
Tarafınız da var. Bu şey mi yani? Profesyonelce mi yoksa amatörce mi?
Biraz değil, profesyonel her şey biliyor. Notaları biliyor, sesleri biliyor, her şey.
30 yıl kadar sahne yaptım.
Ha.
Şimdi kendime çalıyorum.
Şimdi kendine çalıyorsun.
Evet.
Evet. Niye öyle bir karar aldınız ki?
Ticaret bırakmıyor, zaman bırakmıyor.
Evet. Ticaret değil mi? Aslında evet. Müzik de farklı bir uğraş, güzel bir uğraş da. Ticaret de güzel.
Kesinlikle.
Ticaret de güzel tabii.
Evet. Müşterilerimize daha iyi hizmeti verebilmek için müziğe ayıracak zamanı bulamıyoruz artık.
Ticaret de güzel. Evet. Sanıyorum burada seviliyorsun. Sayılıyorsun. Dürüstlüğünle,
Kesinlikle.
müşterilerine karşı sevginle, saygınla gerçekten anladığım kadarıyla takdir toplamışsın.
Teşekkür ederim.
Bravo. Tebrik ediyorum seni.
Sağ olasın.
Şansın açık olsun, kısmetin bol olsun sevgili arkadaşım.
Sağ olasın.
Bravo, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Seninle iftihar ediyoruz. Bak buradaki insanlara böyle hizmet veriyorsun.
Sağ olasınız. Teşekkürler.
Hakikaten çok güzel. Bravo. Tebrikler.
Baba, Ektam'dan bunu içebilir miyim?
Teşekkür ederiz.
Ektam. Burada ya üretilen Pepsi var ya bizim.
Ek.
Ektam. Ektam Pepsi.
Onun şeyinde mi bu?
Evet.
İdaresinde şeyinde yani.
Evet, burada yapılıyordu.
Üretiliyor ha?
Leziz, aynı lezzet ve bomba gibi.
Pepsi.
Ektam firması üretiyor. Kıbrıs.
İç hocam.
İçi mi? Bu da enerji içeği, o da onların.
İç tabii. Bunlar bizim sponsorumuz değil mi ya?
Evet, evet. Ta kendileri baba.
Söylesene be babacığım be.
Pepsi.
Selam olsun Pepsi'ye.
Yalnız baba charger kanatlandırıyor ha.
Ek tamam. Hı?
Ne yapıyor?
Bu kanatlandırıyor charger.
Daha iyi, o da lazım bize.
Tamam.
<laughs> Vallahi kanatlandırsın.
İyi iyi, kanatlandırsın. Kanatlandırsın Cengiz Bey.
<laughs>
Böyle çünkü gideceğimiz yere daha böyle seri şekilde ulaşma adına fayda sağlayacaktır.
Evet, aynen, vallahi iyi fikir. Alalım kasa kasa.
Evet.
Pepsi, Ektam.
Evet.
<laughs> Evet.
Enerji içeceği. Evet. Ben içtim gerçekten sevgili dostlar. Size de tavsiye ediyorum. Evet.
Bir de bizim kırmızı piliç var biliyorsun. Sen satıyor musun kırmızı piliç?
Aa,
Kesinlikle hep kırını piliç.
Nasıl?
Çok güzel hijyen. Dünya standartlarında bir fabrika Kıbrıs'ta.
Aynen.
işte bu çok önemli.
Aynen gidip çekeceğiz zaten, göreceğiz Hacı Ali Bey.
Hijyen olayı çok önemli.
Kesinlikle hijyen mükemmel ve dünya standartlarında.
Lezzet nasıl? Tabii.
Şu anda Kıbrıs değil, Kıbrıs dışına kadar ihracat yapan bir fabrika. Tavuğu.
Evet.
Tabii böyle şey neydi o? Chicken bir tane şey var o arkadaş.
Mudurnu.
Hayır yabancı.
Eski. Yabancı
Bir tane şey vardı ya. Sakallı bir adam neydi o?
aha şey İngiliz.
<laughs> Gelmiş.
Kentucky. Kentucky.
Kentucky ha.
Kentucky.
Adam gelmiş buralarda böyle satıyor tavuğu.
Salla Kentucky'yi salla ya.
Yo, bizim tavuğumuz daha natürel, daha natürel.
Bizde kırmızı piliç. Evet. Evet, değil mi? Baba söylüyor.
Sevgili dostlar.
Bak satıyor.
Kırmızı piliç yok. Makarna bulli.
Yok. Kırmızı piliç. Makarna piliç ne?
Makarna bulli Kıbrıs'ın en meşhur yemeğidir. Pilicin Kıbrıslıca tabiri bulli.
Kulli.
Makarna bulli ama kırnı bulli.
Yani şimdi nereye geliyoruz biliyor musun? Cengizciğim.
Ha? <laughs> Yine kırmaya geldi.
Cengizciğim. Yine Kırnı'ya geldik. Yani bizim piliçlerimiz hakikaten daha güzel, daha doğal. Efendime söyleyeyim böyle yiyecekle, içecekle besleniyor.
Baba da yedi, beğendi. Bu ne tavuk dedim.
Evet, bu çok önemli.
Bizim sponsorumuz Kırnı'nın dedim. Bunu içerken bu da bizim dedim Pepsi. Vay lezzeti de bir şey.
Öbür taraf suni. Siz bu pilice takılın sevgili dostlar. Zararlı çıkmayacaksınız.
Takılalım.
Şimdiden afiyet olsun.
Haydi bakalım.
Öyleyse bu güzelliğe bir de bizim bir şarkımız eklensin dersek Cengiz Bey sana ve tüm Laptalı dostlarımıza gelsin diyorum.
Tabii Cengiz Baba'ya.
Ne diyorsun? İyi olur mu?
Gelsin.
Peki Cengiz'im. Oldu.
Kaybolma, gel otur istersen Cengiz abi. Gel buraya Allah aşkına.
Bu
Ben uzak.
Vallahi.
Pepsi.
Ver abi.